Köşe vuruşu kullanacak. Hakem düdüğünü çaldı, köşe vuruşu kullanıldı. Ahmet vurdu kafayı. Kenan'ın vuruşu, kaleci Adem.
Rahat seyir oynamasını istedi. Pasaport kalecisi Sinan Kesin'den. Sinan Kesin bıraktı Emir Ali Bircan'a. Emir Ali Bircan pası Barış Alga'ya doğru. Barış Alga kontrol etti. Barış Alga sokuldu. Çağatay Çiftçi. Çağatay Çiftçi. Halil İbrahim Akşahin yine müthiş çıkardı.
Soldan şutunu gönderdi Bülent. Faul yapan isim Emre'ye çarpan top. Kaleci Caner için şanssız bir an ve gol. Şimdi bir şut şansı da Emre vurdu, Caner. Out. Hemen başladı kaleci. Şimdi Emre. Verdiği yerde Taner Kunt. Mehmet Akgüneş. Kaptan oynadı. Taner'in önü boş. Taner vurdu. Kaleci. Korner. Penaltı değeri kazandı. Hatay adına farkı bire indirmek için büyük bir fırsat. Topun başında Veli Dağcı. Kalede Taner Gelibolu dikkatli. Veli vurdu, Taner kurtardı. Müthiş kurtardı Taner. Düdüğümü bekle diyor. Serbest vuruş tekrarlanacak. Kemeraltı ekibinde Çağlayan oyundan alınan isim 25 numarası formasıyla Şener oyunda. Emre Gök vurdu. Caner kalecisini terk etti ve müthişi kurtardı.
Gazi Emir lehine serbest vuruşa hükmetti. Coşkun Yakın kullandı atışı. Bilal Çıplak, Bilal Çıplak döndü. Bilal Çıplak vurdu, kaleci İbrahim Mete.
Erol Şunlu. Erol Şunlu'dan Çetin Kılıçer'e. Çetin Kılıçer. Pası İbrahim Sönmez'e. İbrahim Sönmez bıraktı. Çetin Kılıçer. Aydın koyu gölge poster. Poster verdi sevgili seyirciler. Ben de bir kaleciyim. Bir kalecinin isteyip de bulamayacağı olay sevgili seyirciler.
Baskı var Muzaffer'den. Pas hatası. Levent'ten önce Mehmet Ali. Pas hatası geldi Mehmet Ali'den. Ancak Levent kaptırmadı. Berat. Savunmada hatalı pas. Özgür yerden vurdu. Kaleci Sedat Doğu müthiş kurtardı.